Günaydın.
Aa, bak işte. Bu bir ilk.
Avukat iyi bir eş ve anne olabileceğimi hakime göstermem gerektiğini söyledi.
Ha. Ondan yani. Ben de şaşırmıştım.
Ya dalga geçme. Benimle evlenir misin?
Ne? Dur bir dakika. Sen şimdi bana evlenme mi teklif ettin?
Ya avukat nişanlı olduğumu, yakında evleneceğimi söylersem şansımın daha fazla olduğunu söyledi.
Ha, ondan yani. Hiç romantik değilsin.
Uf, çok utanıyorum.
Utan tabii.
Tamam. Benimle evlenir misin?
Hadi gel buraya.
Bu şimdi evet mi demek oluyor?
Zamana ihtiyacım var. Biraz düşünmem lazım.
Ya çok kötüsün.
Ya bırak biraz tadını çıkarayım. Çok eğlenceliymiş.
Fazla havalanma. Yani her an vazgeçebilirim.
Yok öyle bir şey. Teklif ettim bir kere. Hiç şansın yok. Beni susturamazsın.
İyi tamam. Hadi ben çıkıyorum.
Nereye?
Şirkete. Kürşat'a Canan'ın ona neler yaptığını göstereceğim.
Seviyorum seni.